Kimyanın zevkli konularından biri olan asit ve bazların özelliklerini, önemli asit ve bazların kullanım alanları ile ilgili sizlere bilgi vereceğim. Suya hidrojen iyonu veren maddelere asit denir. Asitler ekşidir, yakıcıdır, pH 7'den küçüktür, turnusolu kırmızıya çevirir. İlk asidimiz zat yağı. Sistematik adı sülfürik asittir. Endüstride kullanılan en önemli asit ve dünyada en çok üretilen kimyasallardan biridir. Kükürt dioksit kullanılarak üretilir. Endüstride birçok alanda kullanılan bu asit özellikle gübre üretiminde, patlayıcı yapımında, boya sanayinde, petrol, kimya sanayinde ve amonyum sülfat üretiminde kullanılmaktadır. İkinci asidimiz kezzap. Yakıcı bir asittir arkadaşlar. Sistematik adı nitrik asittir. Nitrik asit dinamit yapımında kullanılır. Nitrik asidin gliserin ile reaksiyondan nitrogliserin meydana gelir. Ayrıca nitrik asit NH4NO3 içeren gübrelerin yapımında kullanılır. Sirke ruhu. Sistematik adı etaonik asittir. Sirke asidi olarak bilinir. Asitik asidin %5'i ile %8'lik çözeltisi sirke olarak kullanılır. Asitik asit birçok ilaç ve endüstri maddesinin hazırlanmasında kullanılır. Tahriş edici bir yapıya sahiptir. Asitik asitten elde edilen alüminyum asetat tuzu kesilmiş yaralarda kan dindirici olarak kullanılır. Fosforik asit. Saf fosforik asit renksiz kristal halde bulunan bir katıdır. Fosforik asit fosfatlı gübrelerin yapımında ve ilaç endüstrisinde kullanılır. Tuz ruhu hidroklorik asit olarak bilinir. Hayvanların kemiklerinden jelatin ve fosfor elde etmede, önemli klorür bileşiklerinin eldesinde, çelik ve demir pasını almada, günlük hayatta hijyen için kullanılan maddedir. Baz, suya hidroksit iyonu veren maddelere denir. pH'i 7'den büyüktür. Turnusolu maviye çevirir. Tatları acıdır. İlk bazımız amonyak. Renksiz, kendine özgü kokusu olan bir gazdır. Zayıf bir bazdır amonyak. Birçok alanda kullanılır. Amonyak endüstride azotlu gübrelerin ve nitrik asitin üretiminde başlangıç maddesi olarak kullanılır. Laboratuvarlarda zayıf baz olarak ve birçok kimyasal maddenin elde edilmesinde kullanılır. Amonyak, nitrik asit, amonyum tuzları, üre, boya, ilaç ve plastik gibi madde imalatında kullanılır. Amonyak gazı normal sıcaklıkta basınç uygulandığında kolaylıkla sıvılaşır. Oluşan bir sıvının buharlaşması yüksek olduğundan endüstride soğutucu olarak kullanılır. Sodyum hidroksit. Beyaz renkte nem çekici özelliğe sahip bir maddedir. Suda kolaylıkla çözünür ve ele kayganlık hissi veren bir çözelti oluşturur. İnsan dokusunda kaşındırıcı bir etkisi vardır. Yine sodyum hidroksit yapay ipek, sabun, kağıt, boya, deterjan, petrol rafinelerinde kullanılır. Potasyum hidroksit endüstride Arap sabunu üretiminde, tıraş köpüğü üretiminde, pillerde, elektrolit ve kimyasal gübre yapımında kullanılır.
Diğer bir bazımız kalsiyum hidroksittir. Beyaz bir toz olup suda hamurumsu bir görünüşe sahiptir. Sönmemiş kirece su ilave edilerek elde edilir. Kalsiyum hidroksit asidik gazların uzaklaştırılması, kireç ve çimento yapımında kullanılır. Ben Deniz Mert Turgut, Bostancı Doğa Koleji.